Yaz aylarının yakıcı sıcaklarında ciltleri korumanın en önemli yolu uzman ellerde derinlemesine cilt bakımı yaptırıp cildinize uygun sağlıklı ürün kullanmaktan geçer. Lady Güzellik Merkezi uzman estetisyeni Elif Üzel Çorak, haber ekibimize cilt bakımının neden önemli olduğunu belirtti.
Cilt bakımı, cildin sağlığını ve görünümünü korumak ve iyileştirmek için çeşitli yöntemlerin uygulandığı kapsamlı bir süreçtir. Temel adımlar arasında günlük temizlik, nemlendirme, peeling, maske uygulamaları bulunur.
Güneş kremlerinin doğru uygulamasının önemine vurgu yapan uzman estetisyen Hatice Yalçınkaya ise cilt insanın kıyafetidir, ona çok iyi ve doğru bakmak zorundayız dedi.
Cildimiz için güneş kremi çok önemlidir. Özellikle cilt tipine uygun olması lazım. Cilt temizliği artı tonik, serum, tabi bu da tekrar cilde uygun olması lazım. Güneş kremi sürmeden asla çıkmıyoruz. 2 saatte bir güneş kremini yenilememiz lazım. Cilt bakımı bir estetik kaygısı güdülmeden yapılması lazım. Cilt bakımı bir sağlık rutini haline gelmesi lazım. Sağlık açısından yapılması gereken bir işlem cilt bakımı. Cildimize iyi bakmamız lazım. Cilt en değerli kıyafetimizdir. Cilt bakımı esnasında buharın işlevi çok önemlidir. Buharın faydaları gözenekleri rahat temizlememize yardımcı olur. Hücreleri yenileyerek cildin daha ferah, daha parlak, daha ışıltılı durmasını sağlar. Cilt bakımının işleminin sonunda olmazsa olmazımız tekrar güneş kremi. Mutlaka 50 faktörün altında kullanmamamız lazım. Özellikle yaz aylarında, hatta evden çıkmasak da kışın da özellikle 2 saatte bir uygulamamız gereken bir üründür güneş kremi.
Lady Güzellik Merkezi'nde ise genç çiftler için de cilt bakım kampanyası başlatıldı.
Merkezimizde yeni evlenecek çiftlerimize özel bir kampanyamız bulunmaktadır. Yeni evlenecek çiftlerimizi beraber cilt bakımına davet ediyoruz.